Sevgili arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Ejder Ordusu'na birkaç tane ejder binecek dedim. Bakalım bu hali nasıl çalışacak. Aslında sayı arttırılabilir ama 11'e 4 bence ideal geldi. 2 tane bebek ejder yine temizlik için önemli olacak. Onları çıkartmadım bilerek. Öyle kalsın bakalım. Hem Klan Kalesi pastası da vardı. Bunun da süresi bitmeden iyice kullanalım dedim. Efsanelikte saldırılar yapacağız 8 tane canlı olarak. Evet, 2 tane defans yemişiz. İkisi de 3 yıldız olmuş. Tamam, çok da fazla beklemeyelim o halde. Direkt saldırıya bir geçelim. Saldırıda görelim. Ordu fark edecek mi? Yoksa fark etmeyecek mi? Saf ejder böyle sadece ejder ordusu daha mı güçlü olacak diye bakalım. Şimdi patlatıcı indirmek önemli bu noktada. Şuradaki hayvan barınağından atabiliriz. Tamam. Ondan sonra ne yaparız? Şuraya bir tane nereye atalım? Şuraya bebek atalım bir tane. İyi tamam, şey görmedi, hava savunması görmedi. Bir tık görecek gibi hissettim ama. Devok'u da tutturursak iyi olur. Şöyle attım. Tertemiz Devok. Şöyle bir tane geri kalanlarını buradan attım. Şöyle bıraktım. Ejder binicileri için hazırım. Şöyle bıraktım onları da. Minyon Prens'i bıraktım. Minyon Prens'i burada rahat bırakabiliyoruz. Çünkü önden her türlü ejder binicileri gidecek yani. Ejderler gitmese bile ejder binicileri öne geçiyor yani. Şöyle bir yetenek bastık. Bayağı bir koruduk yani orada ejderleri de. Erken açıldı. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Üst tarafa doğru klonları bastım. Orta kısım tamamen düşsün bir an önce. Şu monolit orada kötü kaldı aslında ya. Onu hani bir şeyler alsaydı iyiydi. Bir tane ejder binici gitti. İki tane ejder gitti de muhtemelen onların gücü yetmez derken Tesla'lar çıktı bir de. Acaba dedim şampiyonumu oynasaydım ama atacağız mecbur ya. O monolitin düşmesi lazım yani. Tamam, dışarıyı temizledik. Monolite vuruş yaparız birazdan da. Güzel. Üst taraftan bir tane bebek atalım. Ufak bir temizlik yapsın orada. Alt tarafta valla ejder kalmadı yani, onu söyleyebilirim de şampiyon getirir herhalde be. Monolit'i falan temizledi. Kara X şey var. Belki o birazcık problem olabilir. Onun dışında bence geldi gibi ya. Tamam, son mızrak vuruşunu da yaptı. Rakip şampiyonu da keser şimdi. Rakip şampiyon da canını bayağı azalttı. Bebek ejdere bak, yarı canını götürdü oha. <laughs> Çok iyi. Tamam geldi. Valla bilemedim. Yani bu düzende sadece ejder daha iyi çalışır mıydı emin olamadım açıkçası. Ama ejder biniciler bence iyi çalıştı ya. 4 tane olsa da iyi çalıştığını düşünüyorum. Tamamdır. <clears throat> İlk saldırıdan 3 yıldız aldık. Bir tık süre uzayacak. Bebek ejder üst taraftan attığım için şu taraftaki boşta kaldı. Onu bekleyeceğiz birazcık. Bir de sandık var. 4 tane sandık açacağız. Umarım güzel bir şeyler verir. Yani sanmıyorum da şans artık. Verirse verir yani. Hadi abicim hızlı ol birazcık daha. İskeletleri temizlemekle falan uğraştılar birazcık. Orada süre kaybettik. 3-5 saniye. Tamam. 3 yıldız geldi.
Yıldız geldi. Aslında Minyon Prens falan yukarı dönseydi çok daha rahat olacaktı. Aşağıdan gitmeyi tercih ettiler. Benim amacım zaten hani orta kısmı temizleyelim. Üst kısma doğru dönsün orduydu ama aşağı doğru gittiler. Sağlık olsun. Altın çıktı bir de. Yapacak bir şey yok. Devam edelim. Evet, görünmezlikli bir düzen verdi. Şimdi buna nasıl yaparız abi? Harbiden zor düzen ya. <clears throat> Yani bir tarafı keseriz de diğer tarafı nasıl şey yaparız bilmiyorum. Neyse. Şöyle bir Devok atalım diyeceğim de. Bu Devok sadece görünmezlik aktif edecek bu arada. Başka bir amacı yok yani. Sadece Devok'u görünmezlik aktif etmek için kullandık. Şöyle iki tane ejder attım buradan. Geri kalanlarını buradan spamlayacağım. Muhtemelen sağa sağa kayacaklar. Ona da yapacağım bir şey yok yani. Şu şekilde ejder binicilerini gönderdim. Sol tarafı iyi temizledik çünkü. Aynen sağa kayacaklar. Şöyle bir zeplin konumlandıralım. O görünmezlikler aktif olmadan indirebildiğimiz kadar indirelim abi. Şöyle bir yetenek bastık. İyi bastık aslında. Açıl zeplin. Şöyle bir yetenek klon. Arka tarafta klonlanmış. Belediye düşmese de çok sıkıntı olmaz umarım. Değil mi? Oradaki savunmaları temizlemek şu anda bir tık daha önemli. Bir görünmezlik dolmadan alır mıyız be? Aa, belediye düştü lan. Çok iyi. Minyon Prens'e bastım, şu şekilde aşağı dönükmüş. Görünmezlik doldu mu? Dolmamış. Çok güzel oldu. Şöyle bir yetenek basalım biz. Şampiyonlar temizliğe dursun. Tam dedik be. Dedik. Güzel. Orta kısmı aslında birkaç ejder girdi. Onların sayesinde aslında Zeppelin bir tık daha rahat uçtu diyebiliriz. Koruyucu yeteneğini de bence tam yerinde basmıştık. Rakip kraliçeye 2 mızrak atar diyecektim. Şey bitmiş. Mızrak atışları bitmiş. Ama yine de 3 yıldız geldi evet. Hatta rahat 3 yıldız oldu bana kalırsa ya. Değil mi? Orta kısmı Zeppelin'i iyice dağıttık. Bir de belediye binasını düşürdük yani. Ben onu hesaplamamıştım aslında düşmez diye düşünmüştüm. Yine de düştü ve bizi rahatlattı. Güzel bir 3 yıldız aldık. Ejder binici çalıştı burada da. Ölmediler. Güzel. Acaba sayısını arttırsak mı ya? Yoksa bu hali iyi mi acaba? Çok kafam karıştı. 4 tane de aslında az değil. 4 tane de az değil ama neyse devam edelim be. Devam edelim. Doctor Strange 2. Ya bu düzen zaten her türlü olur diye düşünüyorum. Şimdi patlatıcı arkadaymış. Pekala. Ben acaba 2 tane hava savunması alır mıyım? Görünmezlik aktif edip bence alabilirim. Şöyle bir basalım. Evet, 2 hava savunması aldık. Ardından görünmezliği de aktif etmiş olduk. Güzel. Ejder binicileri hemen atayım mı? Kayarlar mı? Monolitik gitsinler istiyorum da. Abi yok. Allah, yeteneğe bastım. Lan Minyon Prens bırakacaktım ya. <laughs> Ya Minyon Prens bırakacaktım. Koruyucu yeteneğine bastım ya. İnanılmaz. Neyse tamam. Zeppelin ulaştığı sürece hiç problem yok. Yeter ki Zeppelin'imiz ulaşsın abi. Lan! Aa, klon çalışmadı. Hayır. <gasps> Eyvah eyvah. Klonlar çalışmadı. Nasıl attım ben klonları öyle?
Oğlum nasıl klonlanmadı? Tam üstüne attım ya. Ya kabul etmiyorum ben bunu işte ya. Ben buna var ya gıcık oluyorum. Lan nasıl çalışmıyor? Tam üstüne attım halbuki ya. Bakacağım tekrarına. Bakacağım ya. Hayır abi olamaz. İmkanı yok. Böyle bastım görünmez tekrar aktif olsun. Ortadan göndereceğim şampiyonu birazdan. Acele etmiyorum. Abi nasıl aktif olmuyor ya? Şöyle bastım. Klon nasıl çalışmayabilir yani? 2 mızrak attı. 3 4 5 6 7 tamam. 8 10 tamam. Abi hayır ya. Lan 3 yıldız alacağımız köye <laughs> Lan nasıl klonlanmayabilir? Onu anlamadım ama yani. Gerçekten anlamadım. Zeppelin zaten içeri düştü. Ben de içeri attım klonları ya. Başka şansı var mı abi? Bence yok. Ama nedense olmadı işte. Tamam. Bebek şey anka kuş falan da orada öldü. Bakacağım bunun tekrarına. Hemen bakmam lazım. Hadi sandık ya. İksir vereceksin zaten. Oyalıyorsun beni ya. Tamam. Attık diye oku. Görünmezlik aktif oldu. Tamam. Şurada koruyucu yeteneğini falan da yanlışla bastım zaten. Tamam. Klonu ayırt edemiyorum ki. Çok fazla parlıyor. Abi nasıl değmeyebilir? Nasıl değmeyebilir yani? Ya nasıl değmeyebilir ya? Hadi şurada falan hani kahraman olsa, rakip kahraman olsa da süper yetiyi kenara çekmiş olsa falan anca. Ama nasıl değmeyebilir yani? Ha, rakip kral varmış da o da orta kısımda değil zaten. Şuradaki boşlukta değil. Olması gereken yerde zaten. Abi inanmıyorum nasıl ya? Neyse devam. Ah be 3 yıldız alacağımız köyde failledik, inanılmaz ya. Tamam böyle bir düzen varmış. Yine köşeden devok basıp iki hava savunma indirebiliriz gibi. Devamında ne yaparız peki? Devamına da bakarız. Böyle bir devok atalım önce. Tam olarak şöyle sanırım. Evet, tertemiz devok. Ejderler. Minyon Prens'i bırakalım. Ardından da ejder binicilerini gönderdik. Güzel. Güzel. Şu şekilde Zeppelin'i bir konumlandıralım. Ejderlerin çoğu içeriye girdi zaten. Şu monolite hızlıca ulaşabilirsek iyi olacak. Keşke şu koruyucu dönse diyecektim. Vallahi döndü. Neyi çekiyor? Ejder çekiyor. Tamam. O da problem değil. Patlatıcılar üflemesin ama.
Zeppelin patladı. Tamam. Şu şekilde bastım aşağıya kadar. Bak bu sefer güzel klonlandılar. Klonlandılar. Ama kasırga çıktı orada da. Birazcık canları sıkıyor diyebilirim. Minyon Prens'e basalım. Çok temiz gitti. Arkadan bir oynayalım Minyon Prens'i. Şampiyonu. Bebek ejder bırakacağım arkasına bir tane. Şöyle bıraktım. Yeteneğini erken basmıyorum bilerek. Aşağı doğru ilerlesin. Orada bir yerde basarız yani. Hatta şu X'yi görsün ondan sonra basalım yani. Çünkü ağır hasar yemeyecek. Ama canı baya baya azalmış. Neyse basalım şöyle ya. Daha fazla hasar yemesin abi. Ölmedi. Tamam güzel. Şöyle bir tane bebek bırakalım. Oradaki savunmayı indirsin diyeceğim. Mızrak attı. Ah bir tık da erken bıraksaydım keşke. Mızrak atmasın diye uğraştım ama yine de mızrak attı valla. Ama buradan 3 gelmedi yine. Bu düzen aslında zordu. Hani inkar etmeyeyim. Zordu. Klonlar aslında iyi attık da orada kasırga çıktı, bir şey çıktı. Bir de kaleden buz golemi falan mı çıktı, ne oldu? Baya baya oyaladı yani bizi. O yüzden ordu ilerlemedi. Failledik. Yani failledik. Olur öyle şeyler diyelim. Rakip kralı keselim de belki bizim dev dev bir şeyler yapar be. Yapar mı acaba? Yani köyde çok bir şey kalmadı. Süremiz fena değil. Öfkelendi bir de üstüne. Gayet iyi. Hadi be. Güldür yüzümüzü. Güldür yüzümüzü. Bebek ejder de Minyon Prens tanklayacak şimdi. Derken bebek ejder öldü. Hadi lan hadi. Ah kendi de öldü, şey de öldü. Ama 3 geldi bence. Tam bir şekilde aldık vallahi 3 yıldız. Beklemiyordum. Rakip kralın canı da orada azmış. O sayede kurtardık dev devi. Geldi bir şekilde ya. Değil mi? 3 tane birim var alınması gereken. Okçu kulesinden sonra alır herhalde. Yani 40 saniye süresi var. İyi oh be. Vallahi zor düzendi. Acaba farklı olarak ne yapabilirdik? Ama kasırga her türlü tutuyor ki. Aşağı doğru klon bastım ona rağmen mesela klan kalesinde birden birimler çıktı. Bizim askerler oraya döndü. O yüzden kasırganın içinde kaldılar. Ama bilmiyorum. Yani çok da farklı olmazdı muhtemelen herhangi bir yere atsaydım da. Ya ender sandık veriyorsun zaten. Hadi kardeşim oyalama ya. Tamam. Devam edelim. Ejder binici sayısı 4'te kalsın ya. Bence arttırmayalım, azaltmayalım. Bu şekilde devam edelim. Şimdi böyle bir düzen geldi. Ne yapılır? Hep yaptığım gibi mi yapsam acaba ya? Tersten gireyim. Klonları bu öfkeli alanlara doğru basayım. Olabilir. Bu bir tane şeyi gizlemiş. Nerede? Patlatıcının birini gizlemiş. Aa buraya koymuş. Ama bize problem çıkarmıyor. O yüzden rahatız. Şöyle şuradan bir devok bastım. Evet güzel gitti aslında. Şuradan ejderler, ardından koruyucu, ardından prens ve ardından da ejder binicilerini gönderdim. Gayet güzel. Şimdi iç kısma doğru şöyle bir salladık abi.
Zeppelin'imizi. Güzel gidiyor. Şöyle bir yetenek. Orada bayağı bir güzel bastık aslında. Her şeyi korumayı başardık. Şöyle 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 basalım. Başarılı mı? Evet. Klonlar başarılı. Yani şurada çok yönlü kuleyi falanı filanı alsalar yeterli olur da tabii. Aa, aldılar vallahi. Alamazlar diye düşünüyordum ama aldık. Güzel. Şampiyon nereden oynasak? Köşede hava savunması falan var. Aslında oradan atılabilir. Şuradaki öfke de patlamamış. Minyon Prens orada basarız aynen. Şöyle yapalım. Arkasına bir tane bebek ejder hızlıca bıraktım. Belki iskelet miskelet çıkar da canımızı sıkar diye. Yaşanmasın öyle tatsız olaylar. Abi Minyon Prens çok kötü patlayacak. Dön ya. Lan dönsene şuraya, öfkeli alanda basayım dedim. Dönmedi bir türlü. Ya, Minyon Prens'in de bu hali var abi. Yok yani o içeriye dönmeyi bak patladı. Patladığı yere bak. Al işte. Al işte. 3 geldi mi? Muhtemelen geldi de yani canlar sıkılıyor be. İstediğimiz yere gitse çok daha rahat olacak da işte. Gidivermiyor. Gidivermiyor. Tamam yine de 3. Zor düzen. Zor düzen, neyse ki 3 yıldız almasını biliyoruz bu düzene karşı. Biliyoruz değil mi? <laughs> Orada şey 3. Eyvah güdümlü. Eyvah bir güdümlü daha. Bir de kasırga çıkıyor. Eyvah. Bebek ejderler mi taşıyacak maçı gerçekten? İnanılmaz ya. Bebek ejderleri bu yüzden alıyoruz abi. <laughs> Bunlar beni birkaç defa tek yıldızdan da kurtardı yani. Bekletiyorum elimde. Yani her şey düşüyor. Orada belediye tek başına falan kalıyor. Gidiyor belediye alıyor bebek ejderler. Tek gittiklerinde öfkeli oluyorlar ya. O yüzden güçlü oluyorlar bence. Çıkartasım gelmiyor yani ordudan. Evet, böyle bir düzen vardı. Yine çift öfkeli bir düzen. <clears throat> Tamam, yine girişte bir devok bastıktan sonra klonları muhtemelen monolite doğru atarız. Değil mi? Belki öfke kulesine kadar sektir edebiliriz. Bakalım. Duruma göre bakalım. Şimdi güzel bir devok lazım bize. Şöyle şuradan at. Allah, nereye attık abi devoku? Bir tık daha meyilli atmamız lazımdı. Kraliçeyi bırakırken fark ettim bak gitmeyeceğini. Çok kötü attık ya. Neyse. Neyse. Şurada bir yerde kasırga çıkabilir. O yüzden Zeppelin'i erken atmayalım. Bekletiyorum. Ama çok hasar yedik. Şöyle gönderip bastım yetenek. Kasırgada sanırım çıkmadı. Gayet güzel. Zeppelin ulaştı. Vallahi ulaştı bak. Şöyle klonları da bastık arka tarafa doğru. O cehennem kuleleri falan düşer mi acaba? Monolitle ateş atar kesin düşer de. O cehennem kuleleri falan düşerse iyi olur ama. Hadi Minyon Prens ilerle abicim. Yeteneğine basacağım birazdan. Şöyle bastım. Temiziz. Hatta şampiyon destek olarak atalım mı ama nereye atalım? Şu tarafa atalım ya. Burada aynen havaya vuran birimler var. Orayı hızlıca temizlemiş olalım. Şöyle gayet güzel. Rakibim Minyon Prensi bebek ejderime geliyor. Eyvah.
Hop 2 vuruş. Temiz. 3. Güzel. Rahat oldu bu arada ya. Kesinlikle çok rahat oldu. Süre zaten görüyorsunuz yani. Kraliçe ölmedi. Sadece bizim Minyon Prens öldü aslında. O da bir tık ayrı gitti. O yüzden diyebilirim. Onun dışında güzel ve rahat bir saldırıydı. Aa takıldı. Lan düzeldi tamam. Bayağı uzun sürdü takılmaya. Niye böyle oldu? <laughs> Tamam hemen şöyle doldurdum kaleyi. Son iki saldırımız kaldı artık. Ah bir tane failledik galiba değil mi? Bir tane failimiz var. Ah o da olmasaydı var ya çok iyi olacaktı da. Şimdi bunda buradaki öfkeden girmek mantıklı. Bayağı bir hasar yiyeceğiz ama girişte onu da söyleyebilirim. Patlatıcı alsak mı? <coughs> Patlatıcı bence alalım ya. Patlatıcı alalım abi. O bize var ya bir sıkıntı çıkartır, bir sıkıntı çıkartır anlatamam. Tamam orada dev devle beraber bence keser. İskelet miskelet ne varsa. Aa, adam bak şeyi gizlemiş yine. Ya hey Allah'ım. Adamlar şaka ya. Gerçekten şaka yani. Kasırgasının yerini bilmiyorum ama yine de basmam lazım. Zepti'nin çok fazla hasar yiyoruz. Af. Erkenden açıldı ya. Benim amacım yukarıdaki alana doğru atmakta. Burada monolit falan var. Burayı da temizlesek iyi olur yani. Hadi bakayım. Aynen bayağı güzel temizlendi. Öfkeli alan için belki şampiyonu oynayabiliriz. Bir de belediye binasını düşürürse eğer ki Süper çok güzel. Bir tane bebek atalım. Nasıl yapacağız? Yukarıdan basacağım ya mecbur. Böyle şuradan bastım. Tamam. Minyon Prens'in yeteneği elimizde. Yine öfkeli alana dönerse umarım orada bir yerde basabiliriz. Umarım ki döner ya. Rakip kraliçeyi de kestik. Aa şöyle basayım. Çok temiz gitti aslında. Dev dev şimdi girip kayası çarı alır. Kraliçe tanklıyorken. İyi. Kraliçe ölmese iyiydi ama sıkıntı yok. Her türlü zaten düştü köy. Vur oğlum. Ah kraliçe ölecek değil mi? Mecbur evet. Kaçar yok. Yine de 3 yıldız aldık. İyi iyi güzel. 93. 95. Evet. Gerisi zaten temizlik. 1,5 dakika falan süremiz var. Lan kırmızı mayınlar çıkıyor. <laughs> Öldürmedi. Aa öldürür sandım, öldürmedi. İyi. 99 ve 3 yıldız geldi. Güçlü abi ya. Baksana harbi güçlü yani. Ejder binicileri falan ölmüş ama ejderler yaşamaya devam ediyor. Evet tek failimiz var. Güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Devam. Böyle bir gıcık düzen geldi. Patlatıcıların ikisi de aşağı bakıyor. Üst tarafta gördüm yani onları. Tamam. Şu köşeden devuk atalım. İki hava savunması indirelim. Yine orduyu şu büyücü kulesine falan doğru yönlendirirsek olur.
Güzel bastık. Bu şekilde attım. Şöyle attım. Şöyle attım. Ve şöyle attım. Tamam. Bebek ejderi atalım yine de buraya bir tane. Çok emin olamadım da attık. Şöyle bir abi kasırga. Ben o az bir şey tahmin ediyordum da yine de ulaştırırız ya. Yeteneği basmadım. Şu anda bastım. Allah. Tamam. İndirmeyi başardık. Şöyle şöyle şöyle. Ejder mi klonladık lan? Yok, klonlamadık, tamam. Güzel. O öfkelileri atlayın abi. Öfkeli ne var ne yok her şeyi düşürün. Kanca da çekip durmasa keşke de yapacak bir şey yok. Öfkeli alanlar baya baya temizlendi bu arada. Minyon Prens yeteneği falan elimizde. Hatta zorlasak var ya şampiyonsuz düşleyeceğiz abi köyü. O kadar diyorum bak. Hı. Harbiden zorlasak üçleyeceğiz. Allah, Minyon Prens patlamadı. Şöyle basayım o zaman. Ha? Oğlum ne oluyor? Vallahi üçledik hem de. Minyon Prens atmadan alırız herhalde ya. Çok ejder var. İki kahraman yaşıyor. Alırız alırız. Şampiyon elimizde kalsın. <laughs> Ama şunu söyleyebilirim. Ben kesinlikle sadece ejder olması taraftarıyım. Bak ejder biniciler önden gitme ihtimali oluyor. Yani beklettiğimiz zaman ejderlerimiz hasar yiyor. Ya da ne bileyim hani ejderlerin böyle sürü gücü var ya. Ben öyle diyorum. Hani sürü gücü var ya ejderlerin. O sürü gücü eksiliyor gibi hissediyorum. Ama saldırılarda da gördüğünüz üzere iş yaptığı yerler oldu kesinlikle. Hani girişte ağır savunmalar oluyor. Ejderler kahramanlara vururken ejder binicileri o ağır savunmaları hallediyor falan. O noktalarda gerçekten güzel çalışıyor. Nasıl isterseniz öyle kullanın abi. Bu hali de çalışıyor bence. Normal ejder hali de çalışıyor bu ordunun. Her iki türlü de güzel işler çıkartıyor. Hemen şöyle günlüğü de göstereyim. 309 attık. Tek fire var. O da işte şanssızlık diyelim. Yapacak bir şey yok. Yani orada yetiler klonlansaydı o da orası da 3'tü ve 3 yıl 320 60 olacaktık. 6207 ile de şimdilik duruyoruz bu noktada. 6207 de kişisel rekorummuş bu arada. Gayet iyi. Daha bitmesine ne kadar var? Bakayım şöyle bir. 3 gün 20 saat. Bayağı var yani. Her türlü yetişir diye. Yani biraz daha yükseltiriz diye düşünüyorum. O zaman ben de burada videoyu noktalandırayım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın. Bay bay.